Bir dakika, ne gördünüz mü? According to the statistics, only a small percentage of guys who actually watches my videos are actually subscribed. Bir dakika, yanlış kanal, neyse. Ya neyse, siz anladınız bence. Eğer şu abone olmayan %55'likteyseniz lütfen abone olun. Cidden çok uğraşıyorum şu aksiyon figürü videolarıma. Ha bu arada fiyatlarından bahsetmeme gerek yok sanırım. Yani cidden like atıp abone olsan, şu iki tuşa tıklasan beni çok mutlu edersin. Neyse, o zaman hadi videoya geçelim. Belki bu odayı tanıyorsunuzdur. Neyse. Konumuz o değil. Bu arada biliyorsunuz ki benim aksiyon figür koleksiyonu biraz ordu gibi olmaya başladığı için. O yüzden bir tane aksiyon figürü aldım. O da rastgele bu geldi. Yani öyle. Sanırım direkt şuradan bıçaklayacağız. İyi. Açabildim mi? Evet arkadaşlar, açıyorum. Şimdi sanırım ikisi aynı anda gelmiş.
O,
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Çık. Oha, çıkmıyor lan.
Hey, benim gibi Giga Chad mi olmak istiyorsun? O zaman FNaF Maniac kanalına abone ol <laughs> ve video like at. <laughs>
Evet, çıkardım. Öbürleri kutuda. Gördüğünüz gibi Withered Security Breach karakterleri var. <laughs> Şimdi Withered, ay Nightmare Freddy, ay önce senin yapmanı istiyorum adamım. Benim mi? Tamam. Oha oğlum, ne yaptın paketi? Paketi cidden yırtmış. Harikasın sen. Şimdi makasla <laughs> birazcık daha alalım. Abi maket bıçağı alsaydım iyi olurdu da maket bıçaklarımın hepsi çürüdü gitti ya. Biriniz bana yorumlarda jilet kullanma demişti. <laughs> Mert miydi neydi adı bilmiyorum. <laughs> Ama biz onu dinleyecek miyiz? Hayır. Şimdi arkadaşlar kutudan ilk çıkan bu oldu. Adamım. Ve burada gördüğünüz gibi gene ışıklılardan. Bu sanırım, hatta sanırımı değil, direkt Bonnie ama nedense ağzı böyle böyle.
Yanıma Bonnie'yi de aldım. Gördüğünüz gibi bu Bonnie. Ve şu hale. Gördüğünüz gibi bunun dilleri falan var. Bunun dili var, bunun yok. Orada dişleri artmış. Nasıl gözüküyor derseniz de ayakta böyle gözüküyor. Şimdi bunu açalım. Değil mi? Nightmare Freddy. Evet dostum. <laughs> Bunun aslında bacaklarının olmaması gerekiyordu.
Oh, hell no.
Gördüğünüz gibi burada da Montgomery Gator'un bak bacakları falan böyle güzel bir dokuda. Yüzü de normal Monty'ye benziyor. Mohawk'ı var kafasında. Böyle çizikler falan. Acaba hangi fan modeli <laughs> kullandılar? Şimdi gerçek Monty'den karşılaştırma yapalım. Yani gerçek Monty dedim de şu çakma versiyonu. Arkadaşlar bu Monty düşüyor ve sinirimi bozuyor. Heh, göstereyim. Şimdi abi Monty sanki büyümüş biraz. Bacaklarının şekli şemali değişmiş. Ayakları tamamen çizilmiş, yok olmuş. Kuyruğu da varmış.
That's quite big.
Bu arada kanka sen ne yapacaksın? Sen yeni aksiyon figürü değilsin. Ben seni 2 yıl önce aldım. Yok yok. Şaka yapıyorum cicim benim, gel buraya. Aferin bebeğim benim. Şimdi sen öl. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir sonraki aksiyon figürümüzü açalım. Şu. Lan ona neydi öyle? Şu. Ne oldu sana böyle? Ben bunun adı neydi ya? Ben süper film. Sen gel buraya adamım.
Hey, that's pretty good.
Yani şimdi gördüğünüz gibi şurada bir delik var, böyle kare bir şey. Burada da kare bir geçit var. Tamam, bunu buraya sokuyorsun, anladım da. Abi bu yapışmıyor ki, yani bu mekanizması falan da yok. Çok saçma bir şey bence. Yapamamışlar bunu. Ha, böyle durabilir ama onun dışında <laughs> salak. Onun dışında bunun buraya yapışması normal bir şekilde imkansız.
Ha, evet. Merhaba abi. Merhaba Domu. Şimdi birazcık fan model göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu. Şimdi bu bir fan model olabilir. Ya da bilmiyorum artık. Ben Garry's Mod'un workshop'unda böyle birini gördüğümü biliyorum. Ama bu kim hiçbir fikrim yok. Böyle götü başı ayrı oynuyor bunun. Yani kolu var. Baksana şu kolu yok bile. Hayır ama kolunu koymamışlar, unutmuşlar değil. Direkt kolunun olduğu eklem boş. Yani burada bir şey gelmez anlamında vermişler. Ayaklarını merak ediyorsanız ayakları böyle. Şimdi bu benim yani en son isteyeceğim, bu benim hiç almayacağım bir FNAF figürü aslında. Ama sırf bu pakette Withered'lar var diye aldım ben aslında. Tamam. Fan modellerden bir tane daha var ama onu göstermeyeceğim çünkü birazcık sıkıldık. Security Breach'te olan bir şey göstereceğim. O da bu eleman. Şimdi bu elemanda beni çok korkutan bir şey var. Umarım da olmaz. Durun makasla hemen açayım. Şimdi bu elemanda beni çok korkutan bir şey var. Bacakları. Olamaz, bu ne? Dur dur dur, ben bunları bir ayırayım. İyi. Ve tamam. Gördüğünüz gibi ayaklarını falan ayarladım. Böyle abi yalnız çok karmaşık bir ayakları var. Umarım bunların her biri böyle bayağı serttir. Ve ben aksiyon figürlerinin hepsini maalesef bir poşete doldurmak zorundayım. Deprem bölgesinde olduğum için. Dizsem bile deprem esnasında bunların hepsi düşüyor falan böyle. Benim bütün şu dizdiğim aksiyon figürlerin hepsi düştü. O yüzden poşete koymak zorunda kaldım.
DJ Müzik Man.
Tamam, şimdi başka bir şey açıyoruz. O da bu arkadaş. Hepsini yapabilirim ve bu niye içine girdi abi? Harika. Tam bacağını takmayı başardım. Gördüğünüz gibi burada Shattered sanırım, bilmiyorum. Shattered Roxy mi diyorlar? Withered mi? Artık Allah bilir. Gördüğünüz gibi bayağı üstündeki kıyafetler miktarı azalmış ve gözleri değişmiş bayağı hem de. Ben hiç beğenmedim bu gözleri. Makyajsız kalmış Roxy. Yani aslında mantıklı çünkü bu Withered haliyle kimse buna <laughs> makyaj yapmaz. Şimdi size normal halini göstereyim. Bu arada bu niye bağırıyor gibi oldu böyle? Bu gördüğünüz gibi benim eskiden <laughs> aldığım figürler. Bunun kuyruğu da var yanılmıyorsam. Aynen öyle. Gözleri sarı. Gördüğünüz gibi. Kıyafeti üstünde. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun arkasında kuyruğu yok. Böyle bunun arkası. Bu arada saçları çok daha iyi ama. Yeni versiyonu, yani yeni dediğim de eski. Eski ama yeni. Gözleri falan. Şimdi bir fan model daha. O da bu.
Bunun anime versiyonu mu ne? Böyle birisi çiz. Herhalde ondan esinlenmişler. Abi ben anlamıyorum. Siz fan artları falan niye böyle modelleyip yapıyorsunuz? Ki bence benim bir şikayetim yok bu durumdan. Gördüğünüz gibi Allah belanı. Işığı da böyle çalışıyor. Öyle yani. Öyle yani. Bu da böyle bir aksiyon figürü. Ve burada da en sonki modelimiz var. Bunu açtım mı? Videoda açmadım sanırım. Gagası alınmış oyunda Shattered Chica. Gördüğünüz gibi.
Oh yeah.
Koydum yatağın üstüne. Oh, bacağı çıkmış, bir dakika. Gördüğünüz gibi orijinal olan, hatta orijinal değil de anlayın işte. Bu Chica böyle. Böyle biz buna golf topu abla diyorduk hatırlamıyorsam. Şu boşluğa bak abi, kafasındaki boşluğa bak. Ayakları küçük. <laughs> Bir dakika, çok yanlış oldu. Gördüğünüz gibi bu bayağı büyümüş. Ablası olmuş yani.
Hi, my name is.
Chica'nın da böyle kolları falan bayağı detaylı bir şekilde çizilmiş. Böyle bayağı hoş olmuş. Görüntü olarak bence çok güzel gözüküyorlar. Arkalarında da şu klasik lambaları var. Bakayım çalışıyor mu? Çalışıyor. Gagası gitmiş. Onun dışında her şey aynı. Oh yeah. Bu arada bunun ışığı çalışmıyor ama önemli değil. Ve evet, bu kadar da hepsi arkadaşlar. Şunu da böyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Linkini açıklamaya koyacağım her zamanki gibi. Oh yeah.